Evet, e, pasiflora meyvesi. Gerçekten çok güzel. Neye benziyor diye, hangi meyveye benziyor diye hep çıkartmaya çalışıyorum Mustafa.
Domatese benziyor fakat daha da çok ağır.
Domatese benziyor ama ye, yeşil bu.
Ha, yeşil. Bunlar olgunlaştığı zaman kırmızı rengini alıyor.
Kırmızı oluyor.
Evet.
Şey nasıl, e, tadı nasıl?
Tadı yani gayet güzel. İçinde e, mango, e, nasıl diyeyim, mango, kivi, mandalina, portakal bir sürü değişik meyvenin aromasında oluyor.
Kivi mi gibi bir şey mi? Pasiflora.
Aynen. Pasiflora aynen. Çarkıfelek ismi diğer bir isimde.
Söylemesi de e, çok güzel. Pasiflora. Ben tekrar ediyorum. Pasiflora meyvesi. E, Erdemli'de şu anda çiftlikte bu e, pasiflora meyvesinin fidanları mevcut. Mustafa Bey kardeşleri ortağıyla birlikte bu çiftlikte, bu e, meyve çiftliğinde üretimi yapıyorlar. E, çok güzel gözüküyorlar, e, harika görünüyorlar ve yılın yaklaşık sekiz ayı meyve veriyor.
Aynen. Fakat e, yılda iki defa hasat veriyor bu. Yılda iki defa hasat veriyor. Şimdi bu pasifloranın e, özelliği şu aslında. Sakinleştirici bir etkisi var. Bunun normalde ilacı var pasiflora diye. Hiç duymuş muydunuz bilmiyorum.
Vallahi duymadım.
Ha, pasiflora diye bir ilacı var bunun normalde. Bu da zaten e, bitkisinden gelen ismi. Ve bu meyveden bir tane yenildiği zaman mesela e, sakinleştirici bir özelliği var.
Evet, burada duralım. Ee, Mustafa Bey dedi ki bu meyveyi yiyen sakinleşiyor diyor. Şu günümüzde şu andaki pozisyonda ihtiyacımız olan en çok ilaç.
Strese çok iyi geliyor.
Sakinleştirici, stresi önlüyor. Bunu söylediğimiz zaman Mustafa bayağı bir tüketim artar gibi geliyor.
Yani inşallah
Yani e, yediğiniz zaman sakinleşiyorsunuz, e, stresiniz azalıyor. Bu özelliğiyle de insanlar tarafından e, talep görebilir. Biz öyle söyleyelim. Geçelim.
özellikle çocuklar ve yaşlılarda bu mesela akşam çocuk ağlıyor, uyumuyor ve benzeri şeyler oluyor ya. Bir tane meyve yiyor çocuk. Ondan sonra rahat rahat sakin sakin uyuyor. En güzel yanlarından birisi bu.
Evet, uyu. <laughs> Evet, güzel aileler bunları iyi not alın. Pasiflora bahçe, bahçelerinize de birer tane de pasiflora dikin ki rahat uyuyun, rahat e, iş yapın. Bu nedir Mustafa bunlar?
Pasiflora fidanlarımız.
Bunları evet. Bunlar bu bu şekilde.
Bunlar evet, bunlar toprağa dikiyoruz mesela. Şu an toprağımıza diktik. Ee, dikimi gayet kolaydır. Yetiştirmesinde herhangi bir zorluğu, sıkıntısı yoktur. Bunları diktikten sonra Mart'ta çiçek açmaya başlar. Şu an dikseniz Mart'ta çiçek açmaya başlar. Haziran'da ilk hasadını yaparsınız. Bu
Bu ne? Bu değişik bir, yani bahçelerde bulunan ota benziyor. Nedir bu?
Bu stevia dediğimiz şeker otu diye bilinen bir e, bitki türüdür. Çalı, çalımsı bir bitkidir. Hızlı yetişiyor, hızlı veriyor.
Nerede kullanılır?
E, bunu şimdi tadına bakarsanız anlayacaksınız aslında.
Evet, bakalım.
Şekerli ot.
Evet, şeker otu zaten diğer ismi de. Bunun özelliği sıfır kalori.
Sıfır kalori diyet için kullanılanlara e, duyurulur. Şeker otunu tüketirseniz e, organik bir e, doğal şeker tüketmiş oluyorsunuz. Yani kilo almıyorsunuz, kalori almıyorsunuz.
Bunu aynen öyle. Bunu tatlılarda, pastalarda ve benzeri ürünlerde e, özellikle bunun e, menşei e, Güney Amerika'dır ve Amerika bunu ilaç sanayisinde çok kullanıyor. Dünyada kullanılan bütün şeker ilaçlarının içinde stevia vardır.
Bunu da öğrenmiş olduk. Şu anda çiftlikteki büyük bir e, avokado ağacının yanındayız. Avokado meyvelerimiz burada. Mustafa Bey, nasıl e, avokadomuz?
Avokadomuz e, tutumu gayet iyi, verimi gayet iyi. Üstünde altı yüz civarında meyve mevcut. E, has cinsi dedikleri avokado. Avrupa'nın en çok tercih ettiği avokado cinsi budur. E, meyvesinin bu ağaç sekiz yaşında.
Kaç yaşında bu?
Meyvesinin aroması olsun, tadı olsun, en lezzetli olan cins has cinsidir. Ee, özellikle biz bu has cinsi ağırlıklı fidanları da yapıyoruz ki e, ileride ihracata yönelik bir talep olacağını düşünüyoruz daha çok. Hani yurt dışı gidip Kenya'dan ve nasıl diyeyim başka ülkelerden ticaret yapmak yerine Hollanda direkt gelip Türkiye'den alıp Avrupa pazarı yapmaya çalışıyor. Dünyanın en büyük avokado ihracatçısı Hollanda'dır.
Evet.
Ve e, Hollanda Türkiye'den alıp Avrupa'ya taze taze ve yetişmiş kaliteli ürün satmak istiyor. Hani Kenya'dan ve daha uzak yerlerden hem maliyeti yüksek hem nakliyesi yüksek ve olgunlaşmadan toplamış e, toplanmış meyve yerine Türkiye'den direkt zamanında hasat edilmiş e, meyveyi alıp direkt Avrupa'ya satmak istiyor. Fakat yeterli üretimimiz mevcut olmadığı için biz ihracata çok ürün gönderemiyoruz. İç pazara yetmiyor daha.
Evet, domates, limon derken avokado Erdemli'de çok e, yaygın oluşmaya başladı. Bahçeler e, avokado e, ağaçlarıyla e, çoğalıyor değil mi Mustafa? Yani çoğalıyor ve bu nedenle de tabii alternatif ürün olarak yaklaşık beş on sene sonra Erdemli'de bir avokado e, üretim merkezi de olabilir. E, şu anda burada da bir tane sekiz yaşında Mustafa Bey'in de dediği gibi avokado ağacı var. Gerçekten çok güzel avokadolar da daha yeni yeni oluşuyor.
Aynen, bunların hasadı ocakta yapılıyor.
E, Yani şu anda da ülke içerisinde kendi iç ihtiyacımızı da ancak karşılıyor ama zamanla bu ağaçlar, bu fidanlar çoğaldığı takdirde e, hasatlara deva başladığı zaman aynı limon gibi, domates gibi Erdemli'den avokado ihracatı da yapacağız. Gezmeye devam edelim. Da üst taraftaki seradayız ve burada da şu anda aşılama işlemleri yapıyorlar. E, ne aşısı yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Avokado aşısı yapıyoruz. Şu an İngiliz dilciği yapıyoruz. Ee, Fuerte, Zitano, Has bu şekilde arkadaşların harap fidanlarını aşılıyoruz.
Evet, avokado fidanları aşılanıyor ve bu aşılama işlemi yaptıktan sonra yaklaşık beş altı gün sonra açıyor. beş altı gün sonra açıyor ve daha sonra e, satışa hazır olmuş oluyor. Bir yıl sonra toprakla buluşuyor. beş yıl sonra da en iyi meyveleri alıyor diyebiliriz. Geçelim.
Evet, şu anda papaya serasındayız. Diğer seraları gezmiştik. Şu anda papayayız. Ben bu meyveyi ilk defa bu şekilde e, görüyorum. E, yaklaşık iki kilo ağırlığında oluyor değil mi Mustafa Bey? iki kilo ağırlığında oluyor. Kavuna benziyor.
Ağaç kavunu olarak da geçiyor diğer isimle.
Ağaç, bak evet, ağaç kavunu olarak da geçiyor. Kavuna benziyor. En alttaki meyve büyük oluyor. Yani en büyüğü o oluyor. Bu meyvenin özelliği, meyve ağacının özelliği yukarı doğru çıktığında ise çiçek açmış oluyor. Yani en büyüğü aşağıda, en küçüğü ise çiçek açmış durumda oluyor. Yaklaşık üç metre e, uzuyor bu ağaç ve e, meyve veriyor. Yılda e, bir defa meyve alınıyor herhalde ama sürekli meyve veriyor. Yani alttan yukarı doğru sürekli meyve veriyor. Bu meyve çeşitleri şu anda Erdemli'de çok az. E, fidanlarını yetiştiriyor Mustafa Bey. E, yakın zamanda bu meyve türleri de Erdemli'de seralarda daha çok gelişecek. Yaprakları incire benziyor. Böyle yani bizim buralarda e, gördüğümüz bir tür değil. Çok görmüyoruz ama evet Mustafa Bey.
İnci, incir gibi sütü akıyor dışında şey yaptığınız zaman görürseniz böyle. Yine e, incire benzeyen de hafif bir tadı var.
Ne söylediysem çıktı mı diyorsun?
<laughs> Aynen. Ne, ne, ne söylediniz? Direkt çıktı. Hani tek e, bir diğer özelliği de şöyle. Şu en alttaki meyveyi topladığımızda en üstte hala çiçek açmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
Ve e, yaklaşık yılın sekiz ayı boyunca bundan meyve alınabiliyor.
Evet, sekiz ay boyunca meyve alınabiliyor. Gerçek getirisi de çok güzel. Fiyatı ne kadar bunun?
Antalya halinde kilosunu sekiz lirayla on lira arasında alıyorlar şu an.
sekiz lirayla on lira. Yani bir tane meyvenin fiyatı yaklaşık on beş lirayla yirmi lira arasında değişiyor. Ee, hangi mevsimler tüketiliyor?
Ee, bu kış meyvesi olarak geçiyor daha çok. Ee, Ocak ayından itibaren e, Alanya bölgesinde daha ılıman olduğu için orada daha önce toplanıyor Antalya bölgesinde. Fakat bizim bu bölgede Ocak ayından itibaren hasatı başlıyor. Ee, Haziran'a kadar, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar hasat devam ediyor.
Evet, e, Mustafa Bey şöyle alalım sizi. E, Mustafa kardeşimiz e, bahsetmiş olduğum gibi Erdemli'mizin eski belediye başkanlarından e, koca başkan diyelim.
Koca reis derler.
Koca reis derler Abdurrahman Şevk başkanımızın e, torunu Mustafa Şevk e, arkadaşımız. Genç girişimcimiz. Çünkü kendisi matematik öğretmeni ama matematik öğretmenliği bana göre sıkıcı dedi. Matematik öğretmeninden ayrıldı, fikir geliştirdi. Ben dedi daha fazla hareketli, daha e, gelişmiş, daha neler yapabilirim Erdemli'ye? Erdemli'mizde neler üretilebilir? Avrupa'ya neler ihraç edebiliriz? Geniş düşündü, büyük düşündü ve büyük işler başarmak için de Erdemli'de şu anda genç yaşta bir e, tropikal, su tropikal meyve fidanı çiftliği kurdu. Yaklaşık on beş çeşit fidan bulunuyor burada ve otuz beş bin metrekare alan üzerinde bu çiftlikte şu anda üretime başladı. Bu yıl otuz beş bin fidan üretimi gerçekleştirdi ama gelecek yıllarda bu otuz beş bin, yüz bin olacak, iki yüz bin, hatta bir milyon olabilir.
Burada amacımız, buraya geldik, bu çiftliği bize tanıttı. Kendisine öncelikle teşekkür ediyoruz. Biz de gazeteciler olarak geliyoruz, bu tür haberleri yapıyoruz ve insanlarımıza, halkımıza bir bilinç, bilinçli bir tarım yapabilmesi için, farkındalık e, oluşturabilmek adına farklı çeşitler üretilmesi için, alternatif meyve çeşitlerine gidilebilmesi için biz de o meyveleri, o fidanları burada tanıttık. Gerçekten e, çok güzel fidanlar var. Benim de ilk defa görmüş olduğum burada meyve çeşitleri var. E, çok güzel. İnşallah Erdemli'mizde bu çeşitlilikler daha çok artar ve Erdemli ekonomisine daha çok kazanç sağlar. Mustafa Bey'e ve ortaklarına şimdi teşekkür ediyoruz. İnşallah Erdemli'mizde bu meyveler, bu meyve çeşitleri artar ve ekonomik olaraktan ilçemize büyük kazançlar sağlar.